Geçen salı Washington Üniversitesi'nin 21 öğrencisiyle buluştum. Kürtler ve Kürdistan onların ilgi alanıydı. Ben 15 dakika konuştum. Sonra sözü onlara bıraktım. Bir öğrenci sordu. Güney Sudan ile Güney Kürdistan'daki kız çocuklarının eğitimini karşılaştıran bir projem var. Her iki bölge de temel eğitim göstergelerinin çok gerisinde. Sizce çözüm ne olabilir? Bir Amerikalı öğrencinin Kürdistan'daki cinsiyet eşitsizliğini dert etmesi beni sevindirdi. Ama böyle ortamlarda bana genellikle farklı sorular sorulur. Örneğin, bölgedeki dört devlet sizi özgürlüğünüzden mahrum bırakmak için pusuda. ABD de çoğu kez onların yanında. Neden böylesi bir nefretin hedefindesiniz? Bu şeytani ittifakı nasıl aşabiliriz? Öğrenciye teşekkür ettim. Sonra elimde bir kağıt parçası tuttum. Bu basit icat uygarlığın temel taşlarından biri sayılır. Çin'den Mısır'a, oradan İspanya'nın Hativa kentine 1144 yılında geldi. Daha sonra Avrupa'ya yayıldı ve 1453'te İstanbul'a ulaştı. Aynı yıl Gutenberg Mainz'da matbaayı icat etti. Victor Hugo bu buluşu yeni çağın habercisi sayacaktı. Matbaa da Avrupa'ya yayıldı ve 1727'de İstanbul'a yerleşti. Sonra iPhone'umu gösterdim. Steve Jobs bu akıllı telefonu 2007 yılında Kaliforniya'da icat etti. Bir yıl sonra Orta Doğu'nun en büyük Kürt şehri İstanbul'da piyasaya sunuldu. Elimden gelse her Sudanlı ve Kürt kızının eline birer tablet yerleştirirdim. Bugün şunu eklerdim. Tabletlerini açtıklarında şu beş kelimeyle karşılaşmalarını isterdim. Bırak bu tablet seni değiştirsin. Kâğıt ve matbaa Avrupa'yı nasıl değiştirdiyse tabletlerin de Orta Doğu ve Afrika'yı değiştireceğinden hiç şüphem yok. Bize mezar hazırlayan o şeytani ittifakı ancak akıl ile dağıtabiliriz. Sevgiyle.